Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Belki takip edenleriniz farkındadır. Çok önemli kanuni değişiklikleri de sizlerle paylaşıyorum. Bu paylaşımlar çok da ses getiriyor oldukça, onu da rahatlıkla söyleyebilirim. Onun için bu paylaşımların ötesinde bazı temennilerimi de bazı short videolarla da aktarıyorum. Onlara ilişkin de hafta sonu da sizlerle bir paylaşımda bulundum. Özellikle genç meslektaşlarımızı ya da aslında tüm genç girişimcileri ilgilendiren bir konunun da şu anda meclis gündeminde olduğunu, bir teklif olduğunu, bunun da çok kısa bir sürede yasalaşacağından bahsettim. O neydi onu öncelikle bir hatırlatayım. Genç girişimcilere tanınan bir yıllık SGK prim istisnasının kaldırılacağına yönelik bir düzenleme geliyor çok yakın bir tarihte. Bu ne anlama geliyor? Yani siz yeni de iş kursanız, yeni bir ofis açsanız, eğer bir avukatsanız doğrudan SGK priminizi ödemek durumunda kalıyorsunuz. Bu çok önemli bir istisnaydı, çok önemli bir avantajdı. Dolayısıyla bunun kaldırılıyor olmasını tabii ki eleştirip bunun kanun teklifinden çıkarılmasını sağlamamız gerekiyor. Bu işin bir diğer tarafı. Bir de kanunda iğneden ipliğe birçok düzenleme, vergisel bazı istisnaların kaldırıldığını görüyoruz. Bazı avantajların kaldırıldığını, cezaların arttırıldığını da görüyoruz. Çünkü vergi düzenlemeleri artık neredeyse her gün, her hafta bizim gündemimize girmeye başladı. Vatandaşlarımız artık yoğun bir vergi baskısı altında ama bunların da giderek artacağını, bu kalemlerin gün geçtikçe yoğunlaşacağını, artacağını söyleyebilirim. Bu da önemli bir düzenleme. Meclisin gündeminde bir kanun teklifi ki hükümet tarafından verilen bir kanun teklifi olduğu için bunun yasalaşacağını öngörmememiz mümkün değil. Nitekim Cumhurbaşkanlığı yardımcılarından Abdullah Güler tarafından verilen bir beyanda bunun da yasalaşacağını söylüyor. Ne bu düzenleme? Bizi ne ilgilendiriyor? Özellikle gayrimenkul tarafında yapılan değişiklikler nedir? Hızlıca isterseniz ona bir bakalım. Şimdi burada bu düzenlemelerin tabii 30 küsür maddeden oluştuğunu söyleyeyim. Vergi kanunları ile bazı kanunlarda yapılan düzenleme, yani bir torba yasa üzerinden yapılıyor. Orada sıra sıra gidelim. Özellikle tabii bizi doğrudan ilgilendiren, gayrimenkul hukukunu doğrudan ilgilendiren konuları altını çizerek ilerleyelim. Birinci madde, kira gelirinde vergi istisnası vardı. Bir yıllık kira geliriniz eğer 47 bin liranın altındaysa bunu bildirmenize gerek yoktu. Bir istisna teşkil ediyordu. Ama artık bunun kaldırılacağını söyleyeyim. Yani 1 lirada kira geliriniz varsa bu kira gelirini mutlaka beyan etmeniz ve vergilendirmeniz gerekiyor. Ha şunu söyleyebilirsiniz ya, bir yıllık kira bedeli içerisinde zaten 47 bin liralık bir bedel çok düşük bir bedeldi ama bu bedel de olsa yani totalde bir 47 bin liralık ki her yıl tabii ki güncellenen, endekslenerek güncellenen, bir önceki yıl 33 bin lira olan bu sene şu anda 47 bin lira. Dolayısıyla bu rakamlar güncellenerek istisna biriminin üzerindeydi. Dolayısıyla oradan hesaplama, matrah oradan belirleniyordu. Şimdi artık bu istisna kaldırıldı ama bu istisna kaldırılırken bazı kişilerin istisnaları hala tutuluyor. Onlar kimler? Sosyal güvenlik kurumlarından emekli, maluliyet, dul ve yetim aylığı alanların istisnaları korunacak. Dolayısıyla burada tabii orada da yurt dışındaki kiralarından değil, Türkiye'de bulunan kira gelirlerinin, yani Türkiye'de bulunan konutlarından aldıkları kira gelirlerinden istisnadan yararlanmaya devam edecekler. Bunun dışında bizi ilgilendiren konularda tabii aslında birçok düzenleme hepimizi ilgilendiriyor ama tabii bu kanalın genel odaklandığı nokta gayrimenkul hukuku olduğu için gayrimenkule ilişkin değişiklikler beni çok daha fazla ilgilendirdiği için bunlarla ilgili sizi bilgilendirmek istiyorum. Burada da yine aslında iş yeri kiralarında çok sıklıkla kullanılan ve bazen de kiraya verilen mal ve hakların iktisabı için kullanılan kredilerin faizleri bu giderlerden düşürülebiliyordu. Ama artık bunlar sağlanamayacak. Yani iş yeri aldınız, ben bunun faizini, krediyle aldığınız yerin faizini giderden göstererek matraha daha düşük gösterebilirim düşünüyorsanız bunu yapamayacaksınız artık. Çünkü Gelir Vergisi Kanunu 74. maddesinde şöyle bir düzenleme geliyor. Konutlar hariç olmak üzere kiraya verilen mal ve hakların iktisabı için kullanılan borçların faizlerinin kira gelirinin tespitinde gider olarak indirilmesi uygulaması sonlandırılıyor. Yani faiz giderlerini siz kira geliri giderlerinden düşüremeyeceksiniz. Dolayısıyla tabii ki daha yüksek bir matrahınız ortaya çıkacak ve daha fazla vergi ödeyeceksiniz. Bu da önemli bir düzenleme. Bunun dışında bazı Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı tarafından alınan satımlar, yapılan işlemler harçlardan ve vergi istisnalarından tabi tutuluyor. Bunu tabii <laughs> sizi vatandaşları doğrudan ilgilendirmediğini söyleyeyim ama bu da bir durum şeklinde gelmiş. Sizi daha çok ilgilendireceğini düşündüğüm bir konu var. Özellikle Türkiye'de yaygın bir uygulama var. Alım satımlarda, gayrimenkul alım satımlarında sadece emlak vergisi değeri üzerinden ya da halk arasındaki ifadesiyle rayiç değer üzerinden biz alım satımları yapıyoruz. Daha yukarıdan bir satım da gerçekleşse, eğer tabii bankadan kredi falan kullanmıyorsak, yani zorunlu olarak bir ekspertiz raporu sunmak zorunda değilsek, burada nasıl bir durum ortaya çıkıyor? Sadece rayiç değer üzerinden bir bedel belirleniyor. Çoğunlukla tabii ki her zaman olacağını söylemiyorum ama çoğunlukla rayiç değer üzerinden tapu harçları yatırılıyor. Daha sonra işte elden bazı paraların ödenmesi suretiyle de harçlardan kaçınılmaya çalışılıyor ya da oluşacak diğer vergilerden kaçınılmaya çalışılıyor. Burada durumu yine belirttikten sonra eğer bunun tespit edilmesi durumunda vergi ziya cezasının kesileceğini biliyoruz. Buna ilişkin zaten videolarımızda söyledik. O vergi ziya cezası %25 olarak belirlenmişti. Ama yeni düzenlemeyle eğer beyan edilen değerle gerçekte yapılan satış işlemi arasında bir fark bulunması durumunda bunun %100'ünün vergi ziya cezası olarak alınacağını hatırlatmak istiyorum. Yani %25'ten ceza bir kat olarak arttırılıyor, %100'e çıkarılıyor. Bu da ciddi bir oran. Zaten şu anda uygulamada vergi dairelerinden mektupların gittiğini görüyoruz çok sık bir biçimde. İşte beyan ettiğiniz değer böyle olmasına rağmen bizim kendi araştırmalarımız çerçevesinde daha yukarıdan bir satış gerçekleşti. Bundan kaynaklı ceza ile karşılaşmamak istiyorsanız bunu pişmanlıktan yararlanın şeklinde mektuplar gidiyor vergi dairelerinden. Bu durum tespit edilmesi ve vergi cezası ile karşılaşılması durumunda cezanın çok daha can acıtacağını söyleyeyim. Bir de sizle aslında bir kulis bilgisi paylaşmak istiyorum. O da özellikle yine hükümet kanadından yapılan açıklamalarda bu rayiç bedellerin tekrardan belirlenmesi, yani emlak vergisine esas alınan değerlerin rayiç bedel komisyonları tarafından belirlenmesine yönelik biliyorsunuz çok büyük bir infial olmuştu. Bununla ilgili de sizlerle çok ciddi paylaşımlarda bulunmuştum. Yani yüksek miktarlarda belirlenen rayiç değerler nedeniyle yüksek vergi ödeme riskiyle karşılaşılacağını söylemiştik. Buna yönelik çok fazlasıyla videoda çektim. Çok sayıda izlendi. Hatta bu konuyla ilgili videolarımızdan etkilenerek Adnan Beker beyefendi bir kanun teklifi de sundu. Bu kanun teklifi sadece yeterli değildi. Buna yönelik de düzenlemeleri bekliyorduk. Nitekim hükümet kanadından yetkililer bu torbanın içerisinde buna yönelik de bir düzenlemenin olabileceğinden ama henüz nasıl bir düzenleme olacağı konusunda anlaşılamadığından şu anda taslak metinlerde bunun olmadığından bahsediyorlar. Yani rayiç bedellere ilişkin aslında biraz da yaptığımız yayınlar etki doğurduğunu söyleyebilirim. Bu nedenle uğranılan büyük zararlar bir nebze olsun bir kanuni düzenleme ile engelleneceği algısını rahatlıkla oluştuğunu söylüyorum.
Burada hükümetin dediğim gibi Abdullah Güler tarafından yapılan açıklamada da buna yönelik bir çabanın olduğunu görüyoruz. Umarım bizim söylediğimiz gibi belirli bir azami hadle sınırlandırılır bu rayiç değerler ve vatandaşların çok ciddi anlamda zaten vergi yükü altında eziliyorlar. Onların daha fazla ezilmesine engel olunur. Yoksa aksi takdirde zaten açılan birçok dava var ve yıl sonuna kadar da, yani 2025 Aralık 31'e kadar da davaların açılacağını öngörüyorum. Zaten nitekim birçok vergi mahkemesinde de bu tür davalar açılıyor. Evet, genel hatlarıyla bu düzenlemeler var ama tabii o ilgili kanun metninde çok daha farklı vatandaşları ilgilendiren, özellikle tabii araba alım satımlarında artık noter masrafları çok daha fazla can acıtacak. Nispi oranda alınacak. Onu da söyleyeyim. Binde 2 oranında bir bedel de alınacak o araç satışı bedeli üzerinden. Bunlar da yüklü bir gelir kazanılması düşünülüyor ama tabii ki vatandaşa da bir yük haline geliyor. Evet, bu kanalda bu tür kanuni değişiklikleri, gelişmelerden de sizlerle bahsetmeye devam edeceğim. Özellikle kanalımızı çok büyük bir hale getirdiğiniz, 100.000 aboneye geçtiği, işte milyonların izlendiği bir kanal haline getirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben de bu sorumlulukla birlikte yine yayınlarıma devam edeceğim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.